Hepinize selam. Ben Ahmet Can. Bugün sizlere güzel bir video çektim. Ya açıkçası bayağı uzun soluklu bir video oldu. Benim için de çok güzel bir tecrübe oldu bu video ile. Nasıl bir tecrübe oldu diye merak ederseniz ben ilk defa farklı bir yere gidip ve farklı insanları tanıyıp güzel bir video çektim. Hemen kısa tutmak için bu videomda aslında yani bu kitaplar, bu mangalar nasıl yapıldığına dair güzel bir belgesel tadında bir video çekmeye çalıştım. Eğer herhangi bir hatam veya eksikliğim olduysa bunun için kusura bakmayın. Çünkü ben bu işi hala amatör olarak yapıyorum. Yani çünkü elimdeki ekipmanlar, kameram, telefon, mikrofon olarak yaka mikrofonu var. Yani wireless bir mikrofonum yok, vlog kameram yok. Yani kendimi falan görüp edemiyorum. Bir de ekstra olarak bir kameramanım yok veya ekstradan bir mikrofonum yok. Tabii bunları yapıp da daha üst seviyeye taşımak çok isterdim. Fakat elimden geleni yaptım bu video için. Bilginiz olsun. Size keyifli seyirler diliyorum. Ve sizden tek bir ricam var. Lütfen bu videoyu yani izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bu video gerçekten bir belgesel tadında oldu. Çok fazla bilgiyle karşılaştım. Çok fazla tecrübeyle karşılaştım. Gerçekten çok güzel şeyler kattı bana oradaki bilgiler ve ustalar. Yani bu videoyu hem bizim kitap sektörüne bir şeyler katabilmek için, yani bilgilenmek için izlemenizi istiyorum. Hem de yani bu benim verdiğim emeğin hani karşılığını bir şekilde hani görülmesi için izlemenizi isterim. Yani çünkü ben bu videoyu 4 parçaya böleceğim ve 4 parçanın sonunda büyük ihtimal bitmiş olur. Belki de 3 parça da olabilir. Yani size keyifli seyirler diliyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Bay bay. Yayın evinden gelen yetkililer ilk başta grafikerle görüşür bir kitap basmak için ve grafikerlerle anlaşırlar. Nerede ne basılır, ne kadar gramaj kullanılır, ne kadar kesme paneli oluşturulur, ne kadar genişlik oluşturulur ve bunlar hakkında konuşup, anlaşıp ondan sonra baskıya yollama süreci ilk başta grafikerden başlar.
Gelin işle ilgili öncelikle ben kendi yani yoğurt yiyişimi anlatayım.
Hı
Müşteriden diye bir klasör açıyorum. İlk ham hali burada.
hı.
Burada geldiğinde mesela yazmış müşteri kapak diye. Önce bakıyorum teknik olarak mesela ebadı bunun A4'müş. Teknik olarak sırt payı falan filan var mı yok mu ya doğru mu diye. Dört renklerine bakıyoruz. Öncelikle dört renk istiyorlar. İş bilgi formu şunu da gösterebilirim.
Tabii.
İş bilgi formuna göre kontrol ediyoruz.
Hı hı.
İşin sağlamasını almak adına.
Ondan sonra şuradaki renk kanallarından 4 renk ve bazen 5-6 renk geliyor. Müşteriyle istişare yapıyoruz. Yok CMYK'ya bağlayabilirsiniz gibisinden.
Anladım.
Bağlanabiliyor. Ondan sonra iç sayfalara baktığımızda yine buradan anlatayım. Burada da özellikle şuradaki değerlere baktığımızda yazılan ilişki bilgi formuyla bunun şeyi aynı. Mesela 210 milime 297 doğru.
Hı hı.
Ama burada şu çok önemli. Taşırma olayı dediğimiz işin can alıcı noktasıyla tabir edeyim. Mesela kesimde şuraların bu normalde cilt payına gidiyor ama şurası çok daha önemli katalogda.
Evet.
Kesildiğinde beyaz bir şey kalmaması lazım. Şayet tasarım kenarlarda ise.
Ya şimdi ufak bir soru soracağım.
Beyazsa değil tabii ki elektron.
Çizgi romanlarda biz bir çizgi romanda bir sorun yaşadık.
Lütfen. Hı hı.
Bu yaşadığımız sorun ise panelin kesilme çizgileri görünüyor çizgi romanda. Yani bu sizin bahsettiğiniz olayda mı?
Cross'un olabilir mi? O olay o. Muhtemelen ya da şurada cross'lar vardır.
Anladım. Hı hı.
Cross gözükmüş olabilir.
Anladım.
Yakın kesilmiş ya da iç içe bir durumsa terlik ise iç içe de içeriye doğru itmek lazım onları. Elde ise dışa gitmişti. Dışta da muhtemelen onu yakalamış olabilir.
Anladım.
Şeyini, cilt şeyini biliyorsanız tabii.
Yani şimdi bu grafikerin hatası mıdır yoksa matbaanın hatası mıdır? Yani o panel çizgilerin gözükmesinin nedeni.
Valla panel çizgileri dediğimiz şu çizgi değil, değil mi?
Evet, o çizgi.
O çizgi herhalde grafikerdendir. Eğer diyorum tel dikişli gibi durumsa grafikerdendir.
Hı hı.
Ama Amerikan iplikse uzaklık payı da çok önemli. Mesela buna mesela bazıları 2 milim veriyor.
Hı hı.
Standart 2.017 ile geliyor. Ama normalde 3 milim, ben hep espri ama gerçek olan bir şey var.
Anladım.
3 milim taşırma işi kurtarır. 5 milim taşırma hayat kurtarır.
Anladım.
Mesela şuradaki mesela bunlar 3 milim. Şu kırmızıdan burası 3 milim.
Hı hı.
5 milim olsa daha hoş olurdu.
Anladım.
Ölçüsü küçük verildiyse kesmeyle ilgili ama ölçü birebir verip doğru verip de kesilirken şeyde matbaada son aşamada orada bir yanlış olabilir.
Hı hı. Yani bu
Muhteviyatını görmem lazım ki net bir şey söyleyeyim. Diyeyim ki ölçüsü buydu ama montaja yanlış gitti ya da aşağıda keserken kaydırmışlardır 2-3 milim ya da katlanırken kaymıştır gibi gibi.
anladım. Hı hı. Yani böyle herhangi bir şekilde bir hata durumu yaşandıktan sonra yayıneviyle aranızda nasıl bir konuşma geçiyor? Yani mesela yayınevi geliyor, hatalı bir şekilde kesildiğini görüyor ve yanlış bir şey olduğunu görüyor. Bundan sonraki süreç nasıl işliyor? Yani ne oluyor?
Bundan sonraki süreçte şöyle diyor ki matbaa işte ben biraz önce anlattığım mesela taşırma ile ilgili bir durum.
Hı
Taşıma ile ilgili 3 milim de 5 milim verebilirseniz çok daha iyi olur.
hı
Bazen tabi bu komuta bağlı ve komuttan sonra da şuradaki taşımalar biraz zahmetli oluyor çalışan, tasarım yapan arkadaş için.
hı hı
Ama işte dediğim gibi işi kurtarabilmek adına çok daha başarılı olur 5 milim. Hem hesaplaması anlamında da kolay olur. Ha, 3 milim de olur ama işte o tür böyle çok yakın çalışmalar mesela çok yakın değil bu güzel. Şuradaki numarada mesela 7 sayfası şurada olsa bir 2 milim yakınlıkta çok daha zor olur.
hı hı.
Keserken de montaj sonrası aşamasında da.
Anladım.
Mesela bu güzel çalışılmış. En azından 7-8 milim uzağında, kesimden uzakta.
O sorduğun soruyla ilgili istişare yapa yapa anlayışlılar tabii. Anlayış derken şimdi hata ve de sorunu kimde bulmaya çalıştığın zaman herkes ben öyle gördüm, ben öyle yaptım diyorlar ama maalesef bizim işte kontrol Z'miz var ama işi yaparken ama müşteri bazında pek olmuyor.
Hı hı. Hı hı. Anladım.
Müşteride işi kaybedebiliyorsun, kalıp kaybedebiliyorsun, kağıdı kaybedebiliyorsun, zaman kaybediyorsun ve artı müşteriyi de kaybediyorsun.
Yani bu işleme yani müşteri kabul etmezse yani o yapılan hatayı bu mevzu kağıt yani cilt yakma mevzusuna giriyor. Yani bu yandı deniliyor. Doğru mudur?
Doğru.
Yani bunun tabiri budur.
Budur hani tolere etmek için daha net konuşayım. Patronlarla işveren anlamında istişare yapıyorlar kendi aralarında.
Hı hı.
Diyorlar ki tamam o iş ben bastıracağım bu sefer diyor kağıdı benden olsun. Diğer baskı aşamaları senden olsun gibi o tür şeyleri tolere edebiliyorlar.
Anladım. Tamamdır. Çok teşekkür ederim cevaplarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Çok.
Ya grafik bölümü işin katlama, kesim paylarını ayarlayıp montajını yapıyor ve CMYK olarak renk renk kalıp bölümüne atıyor.
Hı hı. Anladım.
Evet, şimdi burada bir ayrışım oluyor.
Evet.
Bu ayrışımdan sonra offset bölümünde, baskı bölümünde bunlar tekrar birleştiriliyor. Renk renk sarı, kırmızı, mavi, siyah üst üste nokta değerleri biz tram deriz.
Hı hı.
Tram değerleri üst üste gelip istenilen renk değerlerinde işin genel renk ayrımını yapıp bilgisayardaki bütün resim biz PDF deriz.
Evet.
PDF'i olduğu gibi kağıdın üstüne geçiyoruz baskıda. Şimdi ben size kalıp bölümünü de göstereyim.
Anladım. Hı hı.
Burası kalıphane.
Hı hı.
İçeriden bilgisayardan bu makine içerideki bilgisayarlara bağlı.
Evet.
İçerideki bilgisayarlar renk kodlarını bu makineye atar. Yine aynı şekilde sarı, kırmızı, mavi, siyah olarak atar. Burada da tek tek şöyle göstereyim. Mesela şu bir müşterimizin işi.
Hı hı.
Bak sarı, siyah, mavi, kırmızı.
Ha yani şuradaki anladım.
CMYK olarak gidiyor görüyorsun. CMYK.
Evet, evet, evet.
Bunlar şimdi renk renk atıyor. Burada da renk renk burada pozlanıyor.
Hı hı.
Işıkta özel bir içeride ışığında pozlanıyor. Buradan çıkıyor. Burada özel banyo deriz biz.
Evet.
Bu özel bir asitli ilaç. Bunun içinden geçerek desenleri göstereyim çıkan kalıbı. Şu şekilde.
Anladım. Yani şöyle işler çıkıyor. Yani bu işler sonra da sizin arka tarafa gidiyor.
Tabii tabii. Tabii bizde makine aşağı iniyor.
Hı hı.
Makinede renk renk. Mesela bunlar şu an ayrılmış. Bak şuraya yanaşırsan görebilirsin. Mesela bu siyah.
Evet. Evet belli oluyor, okunuyor.
Heh. Mesela bu sarı.
Aynen.
Yani burada renk renk ayrılmış hepsi.
Hı hı.
Dikkat edersen tram değerleri diyoruz biz buna. Atıyorum burada sarı daha yoğunsa ona göre bir tram değeri yüzde olarak. Atıyorum %70 bir sarı var.
Evet.
Burada ona göre bir renk çıkar. Atıyorum burada %10 bir sarı var. Bu ona göre bir renk. O çalışmalar önce müşteride sonra bizde yapıp burada ayrıştırılıyor.
Anladım. Yani bu bir
Baskı öncesi hazırlık bu.
anladım. Yani bu kağıt için mi yoksa kapak için mi?
Şu anki baskı mesela bu basacağımız iş broşür bu.
Broşür.
Ha, kendi halinde bir tek kırımlık bir broşür.
Anladım. Anladım.
Kitaplar da oluyor şöyle. Mesela şu kitap basılacak daha sonra. Mesela numunesini yollamış müşteri. Önce kapağı yapılır.
Hı hı.
Sonra içleri tek tek yapılır. Bunlar aşağıda önce kapak sonra içler olmak üzere işleriz biz iç baskılarını, kapaklarını.
Anladım. Yani ilk başta size bir numune geliyor.
Tabii numune varsa, daha önce basılı varsa numune gelir. Yoksa ilk baskı olarak biz yaparız.
Hı.
Bazen müşteriden onay alırız. Bazen tabii bilgisayara müşteri atar. Bilgisayarla karşılaştırıp basarız.
Anladım. Yani bir de şöyle üzerlerinde rakamlar var. Mesela bundaki farklı, bundaki farklı, bundaki farklı.
Tabii bu iş yerinin kendisi tabii. O farklı bir firmanın işi.
Hı hı.
Bu farklı bir firmanın işi. Biz kendi içimizde bunları numaralandırırız.
Anladım. Hı hı.
Çünkü hiçbir iş birbirine karışmasın. Bu numara ta müşteri siparişi verdiğinde başlar. Sevkiyat bölümünden müşteriye gidene kadar devam eder.
Anladım.
Hem işin adı hem işin iş numarası.
Anladım.
Bu iş emirlerinde de yazar. Mesela Adana'nın 17.757 iş numarasıdır.
Hı hı.
İşin adı, işin detayı. Bu sırf herhangi bir formalar ya da herhangi bir kapaklar birbirine karışmasını önlemek amaçlı. Hem de iş takibini daha kolaylaştırıyor.
Anladım.
Hatayı önlüyor. Bu şekilde sevkiyata kadar şu dosya işle beraber geziyor.
Anladım.
İlk müşteri siparişinden itibaren.
Tamamdır.
Buradan sonra offset bölümüne geçiyoruz.
Tabii geçelim ustam. Matbaa hakkında ilk gittiğimde hani grafik konularını az çok biliyordum. Fakat kalıp çıkarma odasına gittiğimizde ben aslında yani bu manga panelleri ve çizgi roman panellerinde işlerin daha kolay olduğunu sanıyordum. Ama yani her bir sayfa için bir kalıp çıkarmak gerçekten çok uzun iş isteyen bir şey. Hani mangalar için bu kolay çünkü mangada sadece siyah renk kullanıldığı için sadece siyah kalıp kullanılıyor. Ama çizgi romana gelince dört farklı renk için kalıp çıkarmak gerçekten çok zor bir şey. Ve bunu makinenin anlaması için de dört farklı renkte basılması gerekiyormuş. Bunu bir sonraki videomda göreceksiniz. Yani makine nasıl anlıyor, ne kadar yüzdelik boyalar kullanılıyor, nasıl karışıyorlar birbirlerine falan, bunların hepsini bir sonraki bölümümde, baskı bölümünde hepsini sizlere anlatacağım ustayla beraber. Yani ben hiç bu kadar beklemiyordum açıkçası ve ben burada ben Orada bu bilgileri öğrendiğimde gerçekten ilk başta anlayamadım ama ondan sonra hepsi böyle kafamda oturunca dedim ki gerçekten yapılan iş çok zormuş. Yani ne kadar kolay görünse de ve biz ne kadar kolay zannetsek de gerçekten yapılan iş zor. Yani ben buna şahit oldum kendi gözlerimle. Şimdi ben bu son sözlerimi bu bölüm için çekerken şimdi ikinci bölümü editlemek için işe koyulacağım. Bakalım kaç bölüm olacak bilmiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İkinci bölümü bekleyin. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.